Merhaba sevdiğim. Yine aynı yerdeyim. Bir akıl hastanesinin 4. katında. Her zaman olduğu gibi kağıt ve kalemimle baş başa. Bugün ilk defa bir mektup aldım senden. Yıllar yıllar sonra ilk defa ellerim titredi zarfı açarken. Unut beni diye başlamışsın mektubuna. İlk satırda başladı gözlerim sızlamaya. Benden uzakta mutlu olduğunu, beni hiç sevmediğini yazmışsın. Kendine bir başka dünya kurduğunu, üzülme artık ağlama unut beni demişsin son satırlarında. Canım sevdiğim, burası bir akıl hastanesinin 4. katı. Kusura bakma gözyaşlarıyla yazıyorum bu mektubu. Yer yer dağılıyor mürekkep. Unuttum seni demişsin. Aklım hala orada. Sana kendimi hatırlatmak istiyorum bu mektupta. Ben hayalinle yaşayan, seni toprağın altında unutanlara inat. İstanbul'a ilk kar yağdığı gece, sırf üşürsün diye montumu örtmek için yanına gelen, hani sırf ruhuna Fatiha yazıyor diye, mezarının başında bileğinden kanlar boşalan, yaka paça buraya atıldığında senin için ağlayan, seni unutanlara inat yüreğinde taşıyan, soruyorum, soruyorum şimdi sana, bu muydu, bu muydu yeminimiz, bu muydu bizim sözümüz? Gözlerini son kez kapatırken kucağımda, unutma demiştin bana, ölümüne sevdim seni, unutma. Şimdi sen misin bu satırları yazan? Sen misin unuttum diyen?
Canım sevdiğim, burası bir akıl hastanesinin 4. katı. Ve ben gözyaşlarıyla yazıyorum sana bu satırları. Toplanmış birkaç doktor senin adınla yazmışlar bana. Unut artık demişler. Unuttum demişler senin adına. Ne yazı senin yazı, ne zarftaki koku senin kokun. Bir mektupla unuturum sanmışlar. Kızmadım onlara, merak etme. Kimseye kızmıyorum zaten. Kimseden de bir şey istemiyorum. Anlayın diyorum sadece. Ya da anlamaya çalışın lütfen. Özledim diyorum. Bırakın gideyim mezarına. Özledim diyorum. Bir kez daha göreyim. Canım sevdiğim, mevsimlerden aralık, kar yağacak İstanbul'a. Üşüyeceksin biliyorum, montumu örtmeliyim üstüne. Burası bir akıl hastanesi sevdiğim. Ben delinin tekiyim. İyileşmek dedikleri şey senin yokluğunu kabul etmek. İyileşmek dedikleri şey seni unutmak. İyileşmek dedikleri bu soğuk günde kar yağarken İstanbul'a seni o ayazda üstündeki çarşafla bırakmak. Burası bir akıl hastanesi sevdiğim. Bu mektubu sana buradan yazıyorum. Unut onu diyenlere inat. Seni unutanlara inat. Unutmadım. Unutmuyorum. Evet, burası bir akıl hastanesi sevdiğim. Sana bu mektubu buradan yazıyorum. İstanbul'daki her postacı biliyor adresini. Bu mektubu senin adınla mektup yazanlara emanet ediyorum. Yaşadıkça benimsin demiştim. Yaşadıkça seninim bil istiyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Adres Karşıyaka Mezarlığı, ikinci kapıdaki caminin hemen ilk üstünden sola dönünce büyük harflerle yazıyor. İşte aşkım ölmedin diye. İşte aşkım ölmedin diye.